Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar bugün zaten kuşlar şöyle çıktı. Şimdi bugün zaten şu an hava sıcak. Yani 10 falan şu an saat. Hava aşırı sıcak bugün. O yüzden biraz böyle yavrulara falan takılacağız. İşte başka yavrular, bir şu sinekli akkuyruğumuzun yavrusu bayağı bir büyüdü. Yem yiyor yani. Yeme gaga vuruyor. Tabi anne babası kusuyor. Ayrıyetten yeme gaga vuruyor. Bakın burada zaten kendisi de. Artı Araplarınki de burada. Bakın bu bir yavru bu. Gördüğünüz gibi karardı. Ama bu diğer yavrumuz. Şimdi şöyle gözleyeyim. Bu da diğer yavru. Bu da biraz aç. Ya ben buna kendim baktım biraz. Bir toz palet yemle galeta unu, irmik, arı mama, onları karıştırdım. Buna şey yaptım. Şşş, yavaş. Bu da şu an onu hani ondan yem istiyor. Yani ona ben besledim ama Arapların doyuruyor onu. Onu ben de anlamadım. Kursağı dolu oluyor. Bakın bunun da boş yani. Şu an kursak bunun da boş. İşte yavaş yavaş. Şşş, kavga etmeyin lan. Şşş. Bunlar kavga ediyorlar biraz bile. Sen gel gel. O kanatlar. Şşt lan. Bak sizi patlatırım ha. Ne oldu? <laughs> Bu yavrumuz burada. Tamam, seni yuvana koyacağım ama kavga etmeyin. Buraya da şey yapmış hemen. Şu an tek elde olduğum için. Tamam. Bunlar şey yapmaz. Burada da bizim kendi yavrumuz var. Gel. Tamam çık hadi, çık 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 çık. Koş koş koş. Hadi. Hadi ama bak seni bekliyoruz burada. Arkadaşlar bunlar şu an açlar. Yem bekliyorlar. Ben de onlara yem vereyim. Şey işte burada. Üstümüzden de martılar geçiyor. Hop yavaş. Şimdi ben bunlara biraz yem vereceğim.
Bunlar biraz yem yiye dursun. Sonra yavruya da bakacağız. Yavru da gelmiş zaten. Gel gel. Gel sen de gel, hadi gel ye. Yavrumuz arkadaşlar bayağı büyüdü ya. İyice artık yani karanfili falan çıktı. Karanfili zaten vardı, hani görünüyordu. Çok güzel bir yavru oldu. Gel. Gel gel. Gel hadi gel. Ne oldu, korktun mu? Gel. Gel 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 gel. Geldi. Babasının şey yapıyor. Bakın kanat duruyor. Yani bunu da inşallah hayırlı uğurlu olacak kümesimize. Annesinin oyununu zaten şöyle çok görmedik. Zeri çok ağırmış annesinin. Ama yine de şeyi belli yani. Babası zaten biliyoruz babasını. Benim bir de ilk videolarımı gördüyseniz eğer iki tane beyazım vardı. Şununla yaşıt. Şu arkadaki beyaz da yaşıttı. 3 tanelerdi ilk başta. İkisini atmaca aldı. İkisi de beyazın yavrusuydu erkeğimizin. Yani o kuşlar güzeldi. Zaten yani şu kuştan daha güzellerdi onlar. Bir tanesi özellikle daha iyiydi. Yani onlar da atmaca almasaydı çok güzel olacaktı yani. Şu anda çatıya kesin çöküyorlardı zaten. Güzel sıçramaları vardı. Hep kafa yukarıdalardı. Şöyle bir de ben şebapları göstereyim. Bir dakika. Şebabın yavrusu bakın burada. Artık yani tüyleri falan hep belirdi. Ak kuyruk zaten bu da. Yani şimdi bunlar yine arkadaşlar, bunlar şimdi şu merdiven arasına dadandılar. Bir dakika şöyle açayım, rahat etsinler. Geçin. Hemen gidiyorlar hemen. Oraya dadandılar. Orada vitamin mi ne yiyorlar? Bakın şebaplar da uçuyor. Bakın o da gelecek şimdi. Hadi hadi hadi. Hadi şemame. Bakın bu da geldi.
Şimdi hava da biraz sıcak yani korkuyorum şu an şebaplar falan uçar diye. Şebap diyorum pardon. Karanfil ya da donuk hani uçar diye. Çünkü hava sıcak, uçmaya uçarlar hani hiçbirinde bir sıkıntı olmaz. Ama şeyler yani benim gözlemem lazım. Devamlı beklemem lazım onları. Bak bunlar merdiven arasına dadandılar. Şşş, kavga etmeyin lan. Bak kavga ediyorlar. Şeşli şey. Neyse bunlar bayağı dadandı burada. Şu an hepsi burada herhalde. Aynen hepsi burada. Bizim <laughs> yavrumuz da şuradan kafayı çıkarmış bakıyor. Yavrucuğum. Neyse biz şimdi biraz daha onlara şöyle bir bakalım. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bunları ben çözemedim şu an. Bakın şimdi. Şu ilk bir yavru. Şurada diğer yavru. Aradaki farka bir bakın. Yani bu yavruya ben takviye de yaptım kendim. Ama biraz daha yani yavaş mı büyüyor? Anlayamadım. Anne babası da kusuyor yani. Kursağı dün akşam misal. Yani çok doluydu. Hiçbir şey yoktu. Hani doyurmuyorlar da değil. Ama bu yavru büyümüyor. Geç büyüyor. Ondan yem istiyor herhalde. O yavru da katıldı onlara. Gel gel. Gel mevzu var gel. Gel bakalım hadi. Yani şu an arkadaşlar kümesimizde 4 tane daha yavrumuz geliyor. Bu sezonluk herhalde yaz ayında artık bunlar gelecek. Ben başka şu an bir tek küllünün var. Bir de başka küllü var. Aynen bir tek küllü var. Kara sinekliği de atmaca almasaydı donuğun da olacaktı. Yani olmadılar. Yavaş gaganı alayım. Yani olacaktı, olmadı. Bir şey yapmaz herhalde bu ya. Ne oldu? Bunları ben yuvaslarını kurayım. Sana ne oldu ya? Sana ne oldu?
Sana ne oldu sana? He? Bakın yavrumuz. Karanfilli akbaş. Zaten beyaz kafa gelecek. Ak kuyruk tam. Yavaş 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 yavaş. Kümes de bayağı pislendi. Yani bunları biraz şu yavrularımız da büyüsün bir 2 hafta, 1,5 hafta sonra temizleyeceğim iyice. Bunlar şimdi çok yavrular bağırıyor. Şöyle çıkalım biraz da kümes sıcak. Aslında dışarısı daha sıcakmış. Neyse bakın kuşlarımız şu an hepsi orada. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir sorabilir miyim? Şuraya bak ya, şuraya bir bak. Çıkın dışarı. Hadi hadi hadi. Uç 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 uç. Uç uç hadi. Hadi bakayım hadi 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 hadi. Hadi yavrucuğum hadi. Sinekler kuyruğundan tuttum bunu. Yavaş yavaş yavaş. Kanadını kırarsın yavaş. Ben zaten o odada takla attıranları anlamıyorum. Yani kuş orada bir kafasını bir yere vursa, bir kanadını bükse orada hayvanın bitti yani. Odada takla atsan olur, atmasan olur. Önemli olan burada takla değil, kuşun oyunu, seferi. İşte yaptığı şak şak insana şey veren. Ya ben bunu anlamış değilim hala. Yani bilmiyorum, herkesin şeyi farklı. Kuşlarımız da hala o tarafa gidiyor. Neyse bu videomuz da böyle oldu. Yavrularımızı göstermiş olduk. Ama ben size mutlaka, yani şu an arkadaşlar yaz ayında olduğumuz için hani sabahları falan öyle kalkamıyorum. Yani ister istemez ben de şey yapıyorum yani. O yüzden mümkün olduğunca akşam idmanlarında video çekmeye çalışacağım. Sizlerle bunu paylaşacağım. Yani artık yavrularımız da hani böyle videolar gelecek. Hani yavrularımız biraz daha büyüsünler. Onların da zaten ayrıyetten bir idmanları gelecek inşallah. Eğer bu şekil büyürseler onların da artık idmanları falan gelecek. Yani inşallah umut ettiğimiz gibi güzel yavrular oynarlar, yani güzel olurlar. Umudumuz var. Dediğim gibi mutlaka oyun videoları da gelecek. Uçurma videoları kuşların. Ya bu videomuz da böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler.